Takipçilerim, kanala abone olmayı unutmayın. Sonra abone olun, like atın, video, yorum, videonun altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipçilerim, kanalda arkadaşlar, takipçilerim. <clears throat> Bana da sorursanız sevinirim takipçilerim. Telefon şarj adaptörden size bahsedeceğim. Şimdi şarj adaptörü yan sanayi olmamalıdır. Orijinal olmalıdır. Orijinalde e, orijinal linkte beş volt bir nokta elli bir nokta elli beş amper bir nokta elli beş amper desteği var bu kafanın. Bu hızlı dolduruyor. Orijinal kablo ile bir, bir saatte bir buçuk saatte dolduruyor şarjı. Her zaman orijinal kafa kullanırsanız şarjınız çabuk dolar. Orijinal kablo almayan kablo alırsanız, orijinal kafa alırsanız şarjı yavaş dolar takipçilerim. O yüzden şarj aleti alırken dikkatli o dikkatli olunuz. Dikkatli olunuz takipçilerim. Dikkatli olunuz takipçilerim. Her zaman orijinal şarj aleti kullanınız. Her zaman şarj aleti kullanınız. Yan sanayiden kaçınız. Yan sanayi telefonu falan patlattı. Çünkü yan sanayi şarj aletleri telefonları patlatıyor. Eski telefon olduğu olursa direkt anında fazla şarj bekletirseniz telefon patlar. Takipçilerim, o yüzden patlamamaya, patlamayı önlemek için her zaman orijinal şarj aleti kullanmanız gerekiyor.
Ben dedi demeyin. Yan sahneyi alıp da takıp da patlattı sana senin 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 yüzünden oldu telefon patladı falan demeyin, ben kabul etmiyorum. Herkes kendi sorunu, sorunudur. Herkes kendi sorunudur. Takipçilerim, her zaman orijinal şarj adaptörü alınız. Bir dahaki videoda görüşmene sağlıkla kalın. kırk arası bardak iyi günler. Bye bye. Görüşürüz.